Bugün size üzerinden yirmi sekiz yıl geçen MADIMAK ve BAŞBAĞLAR katliamları vesilesiyle doksanlı yıllardan ama özellikle bin dokuz yüz doksan üç yılından bahsedeceğim. Bunun yanında farklı kimliklerden ve tüm bu acı tecrübenin hissesi olarak bir arada yaşamak hedefimizden, bir arada yaşamanın imkanından bahsetmeye çalışacağım. doksanlı yıllar özellikle faili meçhul cinayetlerle anılan yıllardır. doksanlı yıllarda farklı kimliklerin düşmanlaştırılması, şiddet dili, şiddet üzerinden yapılan ayrımcılıklar, suçların faillerine tam anlamıyla ulaşılamaması ve buna bağlı olarak yaygın cezasızlık problemidir. Şiddet üzerinden yapılan ayrımcılık dediğimde bir anlamda mağdurların, hatta kurbanların kimlikleri üzerinden ayrıştırılmasından ve çabucak yapılan kestirme ve hatalı genellemelerden bahsediyorum. Gerek MADIMAK katliamı kurbanları olsun, gerekse BAŞBAĞLAR katliamı kurbanları olsun. İşte bu kurbanların birlikte sahiplenilmesi konusunda bir isteksizlikten, hatta zaman zaman belirginleşen bir rekabetten, anlaşılması zor bir çekişmeden bahsediyorum. Mağdurları ve kurbanları sahiplenmedeki bu olumsuz durum son on yılda ama özellikle son beş yılda tam anlamıyla olmasa da önemli ölçüde aşıldı gibi. Bu da hepimiz için değerli bir kazanım. Bu anlayışın, adil yaklaşımın bütün toplumumuza yayılmasını ve benimsenmesini diliyorum. bin dokuz yüz doksan üç yılı olayları için özel ve büyükçe bir parantez açmak gerekli. bin dokuz yüz doksan üç yılı Lucky S adındaki Panama bandıralı bir gemide on beş ton uyuşturucunun yakalanmasıyla başladı. Bu operasyon uyuşturucu mafyasını derinden sarsan bir olay oldu. Birazdan kafanızda şekilleneceği gibi hiç ummayacağınız yerlerin ve kişilerin de canını fena halde yaktı. Lucky S operasyonundan yaklaşık üç hafta sonra yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte hepimiz Uğur Mumcu suikastı ile sarsıldık. Uğur Mumcu o günlerde özellikle Kürt meselesinin demokratik çözümünden, devlet içindeki bazı kişilere kadar uzanan uyuşturucu trafiğinden ve Türkiye'de konuşlanan çekiç gücün Türkiye'yi terk etmesinin gerekliliğinden bahsediyordu.
Uğur Mumcu suikasti hala tam olarak aydınlatılabilmiş değildir. Uğur Mumcu suikastinden hemen dört gün sonra bu kez Musevi iş adamı Jak Kamhi bir suikast girişimine maruz kaldı. Fakat olaydan yara almadan kurtuldu. Saldırgan ancak on yıl sonra yakalanabildi ve on bir yıl hapis yatıp çıktı. Bu saldırgan suçu hiçbir zaman kabul etmedi ve üstlenmedi. Jak Kamhi olayından bir hafta sonra Şubat'ın beşinde Adnan Kahveci eşi ve kızıyla tuhaf bir trafik kazasında vefat etti. Bolu yakınlarında hayatını kaybeden Kahveci, dürüst ve çalışkan bir siyasetçiydi. O da bir Kürt raporu yazıyordu, yolsuzluklar üzerine kafa yoruyordu. O sıralarda Cumhurbaşkanlığı görevini üstlenen Turgut Özal'ın aktif siyasete dönüşü projesini yürütüyordu. Adnan Kahveci kazasından yaklaşık iki hafta sonra on yedi Şubat günü dönemin Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis'i kaybettik. Olay bir uçak kazasıydı ama nedenleri hiçbir zaman tam olarak aydınlatılamadı. Eşref Bitlis Paşa da Kürt sorununun demokratik çözümü ve çekiç gücün Türkiye'den ayrılması üzerinde çalışıyordu. Eşref Bitlis Paşa'dan tam iki ay sonra on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üçte sekizinci Cumhurbaşkanımız Turgut Özal hayatını kaybetti. Ölüm nedeni olarak kalp krizi geçirdiği açıklandı. Otopsi yapılmamıştı. Toksikolojik analiz için alınan kan örnekleri Ankara, GATA gibi yüksek disiplinli bir hastanede kaybolmuştu. Turgut Özal'ın ölümü üzerindeki tartışmalar da hiçbir zaman son bulmadı. Kürt sorunu çözümüne özel bir önem veren Turgut Özal'ın vefatından bir gün önce Abdullah Öcalan'ın da süresiz ateşkes ilan ettiğini notlarımıza ekleyelim. bin dokuz yüz doksan üçün Mayıs ve Haziran ayları yoğun P K K eylemleriyle geçti. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz doksan üçte Bingöl Elazığ Karayolu'nda yeni tezkere almış otuz üç erimiz şehit edildi. Her zaman koruyucu asker refakati olmasına rağmen bu konvoy belki de ilk kez refakatsiz bir şekilde yola çıkmıştı. Sonuç facia oldu. otuz Haziran'da Van şehir merkezindeki Yeni Gün Oteli ateşe verildi ve burada on bir sivil hayatını kaybetti. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Şırnak'taki Çelik Karakolu P K K tarafından basıldı ve on altı er şehit edildi. Aynı gün akşam saatlerinde iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte bu kez Sivas'ta MADIMAK katliamı olarak tarihe geçen olayı yaşadık. Kundaklanan MADIMAK Oteli içerisinde yanarak veya boğularak katledilenlerin ikisi otel çalışanı, otuz üçü Pir Sultan Abdal şenlikleri vesilesiyle kente gelen sanatçılar ve yazarlardı. Kitle protestolarının hedefinin merkezinde yer alan Aziz Nesin de bu faciadan kurtulanlar içindeydi.
MADIMAK katliamından tam üç gün sonra beş Temmuz gecesi Erzincan'ın Başbağlar köyü P K K tarafından basıldı. otuz üç köylü kurşuna dizilerek öldürüldü. Başbağlar katliamından iki hafta sonra on sekiz Temmuz'da P K K bu kez Van'ın Bahçesaray ilçesine bağlı Sündüz Yaylası'nda yirmi altı sivili öldürdü. bin dokuz yüz doksan üç Ağustos ayında Bitlis'in Mutki ilçesinde bir otobüs tarandı ve on beş kişi öldü. Yine aynı ay içerisinde Iğdır'da on dört asker şehit edildi. bin dokuz yüz doksan üç Eylül ayı başında H E P olarak bildiğimiz dönemin Halkın Emek Partisi kurucularından Mehmet Sincar, Batman'da uğradığı silahlı saldırı sonucu katledildi. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan üç günü Diyarbakır Jandarma Bölge Komutanı Tuğgeneral Bahtiyar Aydın suikast sonucu öldürüldü. Bahtiyar Aydın da Kürt sorununun demokratik yöntemlerle çözülebileceğini savunanlardandı. Yine Ekim ayında Siirt'in Şirvan ilçesinde yirmi üç kişi, Tunceli Pertek'te dört öğretmen, Siirt Baykan'da yirmi iki köylü katledildi. Ekim ayının en büyük eylemi Erzurum'un Çat ilçesi Yavi beldesinde meydana geldi. Yapılan baskında otuz beş sivil hayatını kaybederken beş yüz sivil yaralandı. dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte bir faili meçhul cinayete daha şahit olduk. Emekli binbaşı Cem Ersever bir cinayete kurban gitti ve failleri hiçbir zaman bulunamadı. Binbaşı Ersever de Kürt sorununda demokratik çözümü savunuyor, ayrıca kanunsuzluklar, yolsuzluklar ve uyuşturucu bağlantılar üzerinde çalışıyordu. Binbaşı Ersever bu konularda ve JITEM hakkında açıklamalar yapacağını duyurmuştu. Bir gün mahkemeye bu ifadelerini tekrarlamaya giderken bilinmeyen kişiler tarafından kaçırıldı. Elleri arkadan bağlı ve kafasının arkasından tabancayla vurulmuş durumdaki cesedi Ankara'da Elmadağ yakınlarında bulundu. Bu cinayet apaçık bir infazdı ve bu da bir faili meçhul olarak kaldı. Bu olaylar, bırakınız doksanları, bin dokuz yüz doksan üç yılının bile tamamı değil. Uzatmak mümkün ama bu programın amacı özellikle farklı kimliklerle bir arada yaşama ortak hedefimiz arasındaki ilişki. Bu yüzden burada kesiyorum. Türkiye'miz farklı kimliklerin bir arada yaşadığı, Osmanlı yani imparatorluk bakiyesi bir ülke. Ancak bu farklı kimlikler arasında ne yazık ki gerilimler, hatta çok üzücü olaylar da yaşadık ve zaman zaman hala yaşıyoruz. Bu tip olaylar bir kader mi?
Burada provokasyonların olduğu ne kadar gerçekse bizlerin de bu provokasyonlara teşne olduğumuz ne yazık ki bir başka gerçek. bin dokuz yüz seksen öncesi sağ sol, bin dokuz yüz seksenden sonra Türk-Kürt, doksanlardan sonra dindar seküler eksenlerinde çeşitli düzeylerde gerilimlerden bahsetmek mümkün. Türkiye'nin sosyolojik fay hatları üzerinde birçok zaman çok profesyonelce manipülasyonlar yapıldığı da ne yazık ki bir gerçek. Ancak çözüm ararken bu tür bahanelere yaslanmayacak, çözümü kendimizde, sizlerde ve bizlerde arayacağız. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda bizlerin, yani Türkiye'de yaşayan herkesin şu iki gerçeği artık içselleştirmesi gerekiyor. Bunlardan birincisi, biz bir deprem bölgesinde yaşıyoruz. İkincisi de biz çok farklı kimliklerden meydana gelen bir toplumuz. Hakikate giden yolda gerçeklikle barışık olmak gibi bir zorunluluğumuz var. Deprem bölgesinde yaşamanın çözümü işin kolay kısmı. Mühendislik ve planlamacılıkla on, bilemedik yirmi veya otuz yılda halledilir. Peki farklı kimlikleri ne yapacağız? Farklı kimlikler kötü ve korkulacak şeyler mi? Farklı kimlikler zorunlulukla bir çatışma nedeni mi? Bu böyle mi kabul edilmeli? Yoksa farklı kimliklerle özgürce, adil şartlarda bir arada yaşamanın yollarını mı aramalıyız? Önümüzdeki en öncelikli ve en temel soru bu. Hepimiz bir arada yaşamak üzerinde düşünmek ve bu konuya cevap geliştirmek durumundayız. Bir arada yaşamanın mümkün, acısız ve sancısız, hepimiz için en faydalı ve aynı zamanda en iyi ve adil çözüm olduğunu düşünüyorum. Saydığımız bu özelliklerin birlikte olabilmesi de aslında ender rastlanan bir durum ve ancak bir arada yaşamayı becermekle mümkün. Farklı kimlikler konusu açıldığında en yukarıdakinden en aşağıdakine bir takım kişiler veya odaklar bencilce, pervasızca, hatta küstahça insanları tek tipleştirmenin yegane çözüm olduğunu savunur. Altını kazıdığınızda tek tipleştirmeden kastının hepimizin kendisine benzetilmesi olduğu görülür. Ancak tarihi tecrübemiz bizlere, bütün insanlara göstermiştir ki tek tipleştirme öncelikle mümkün bir yol değil. İnsan, insan olarak kaldığı sürece farklılıklarımız olacak. Aslında hepimizi topyekün tehdit eden şey farklılıklarımız değil, farklılığa tahammülsüzlük ve tek tipleştirme arzuları.
İkinci olarak tek tipleştirme girişimleri her zaman toplumları germiş, çatışma potansiyelini arttırmış veya çatışma üretmiş ve büyük trajedilerle sonuçlanmıştır. Ayrıca tek tipleştirme girişimleri bir arada yaşamayı garanti edebilmek şöyle dursun, bunun zeminini de yok etmiş, sert tepkilere, toplumsal patlamalara neden olmuş, birçok toplumu da parçalamıştır. Örnek görmek için tarihte dağılmış, günümüzde çatışan toplumlara bakmak yeterince fikir verecektir. Ancak tek tipleştirmeye itirazın en sağlam noktası tek tipleştirmenin insanı yok ettiği gerçeğidir. Maharet, insanları tornadan geçirerek veya tek bir kalıba dökerek ve insan olmak özelliklerinden çıkartarak mekan içerisinde yan yana görüntü vermelerini sağlamakta değil. Önemli olan insanların kendi kimlikleriyle, kendi düşünceleriyle, kendi kültürleriyle, kendi dilleriyle, kendi inançlarıyla gönüllü olarak bir arada yaşayabilme iradesini gösterebilmeleri. Devlete düşense bu zemini oluşturmak, bu zemini korumak ve toplumu buna teşvik etmek. İnsana tek tipleştirmeyi dayatanlara kulak verdiğimizde bize genellikle devlet aklından bahsederler. Aslında devlet aklı dedikleri kendi akıllarını ve çoğu zaman da akıl dışılıklarını devletin arkasına sığınarak ya da devletin gücünü yedeklerine alarak ifade etmelerinden başka bir şey değil. Bildiğiniz gibi devlet bir organizasyondur ve düşünme yeteneğine sahip değildir. Sonuçta devlet için yine insanlar düşünce üretir. Tek tipleştirmeciler kafalarındaki devletin bekası veya kalıcılığı için tek tipleştirmenin kaçınılmaz bir zorunluluk, yegane çıkış yolu olduğunu söyler. Yakından baktığınızda bekanın kendi bekaları, kalıcılığın da kendi iktidarlarının sürekliliği olduğunu görürsünüz. Dikkat ederseniz bu dilde insandan da toplumdan da eser yoktur. Çünkü böyle bir zihinde bunlar sadece birer araçtır. Aslında tüm bunlar bir diğer ifadeyle toplumu sürüleştirme hevesidir. Tek tipleştirmeciler türlü yöntemlerle kendi söylediklerinin kesin ve mutlak doğrular olduğunu dayatırlar. Bunları aynı zamanda tabulaştırıp tartışılmaz hale getirirler. Sonuçta bizlere düşen de kendilerini böyle takdim edenlere koşulsuz itaat etmek olacaktır. Daha doğrusu tek tipleştirmecilerin beklentileri, toplum için kabusa dönen hayalleri böyledir. Şunu daima akılda tutmak gerekiyor.
Bu yanılmazlık ve mutlaklık dayatması aslında diğerlerinin, yani bizlerin hiçliğiyle ve değersizliğiyle eş anlamlıdır. Oysa işlerin aslına bakarsak her insan sınırlıdır, her insan izafidir, her insan yanılabilir ve her insanın görüşleri her tür tartışmaya açıktır. Bu tek tipleştirmecilerin sorgulanmaya hiç ama hiç tahammülleri yoktur. Kendilerince sorgulayabilecek yegane merci yine kendileridir. Çünkü onlar kendilerinin imtiyazlı, hatta seçilmiş olduklarını düşünürler. Halbuki işlerin hakikatine baktığımızda her insan için her düşünce hakkında sorular kaçınılmazdır. Dolayısıyla her şey sorgulanabilir. Dahası herkesten bilgi ışığında düşüncelerinin gerekçeleri ve dayanakları sorulabilir. Bu sorgulama insanın sadece bir kapasitesi değil, aynı zamanda ahlaki bir yükümlülüğüdür. Yine bu tipler, yani tek tipleştirme heveslileri bir yandan benzerlikleri, daha doğrusu kendileriyle olan benzeşimleri kutsarken, diğer yandan farklılıkları, daha doğrusu kendilerine benzemeyen özellikleri lanetlerler. Amaçları size veya bana veya hepimiz dışında bir modele benzemek değil, hepimizi kendisine benzetmek. Aslında yapmak istedikleri başka bir şey. Kendi kötülüklerini, yani hakiki anlamda dikkate alınabilecek bu yegane farkı görünmez hale getirmek, bu kötü fiillerinin üzerini örtmektir. Tektipleştirme heveslilerinin nihai beklentisi ötekilerin kendilerine koşulsuz itaat etmesidir. Bunun gerekçesi olarak kural tanımazları gösterirler. Kural tanımaz dedikleri de aslında itaatın koşulsuz olamayacağını savunanlardır. Tek tipleştirmecilerin kural tanımazlıkla da asli bir meseleleri yoktur. Bunlar kural tanımazlığın kendi tekellerinde olmasını isterken bu kuralların da kendi dışındakiler için bağlayıcılığını dayatırlar. Halbuki bir arada yaşamak ancak gönüllü bir sözleşmeyle, hukukun herkes için bağlayıcı olmasıyla ama en önemlisi eşitlik çerçevesinde karşılıklı gerçek bir saygıyla inşa edilebilir. Bir arada yaşamak, emek isteyen, çaba gerektiren, sabır isteyen bir hedeftir. Burada bir devlet aklından veya bir kişinin aklından değil, ancak akleden bir toplumdan bahsedebiliriz. Akleden bir toplum kendini gerçekleştirirken aynı zamanda adil ve fonksiyonel bir devleti de inşa eder. Bu devlet sadece bir kesimin değil, bütün toplumun hizmetinde olan, hayatı ve ilişkileri herkes için kolaylaştıran, kısaca insanlar arasında ayrım gözetmeksizin bütün topluma hizmet eden bir devlettir.
Bir arada yaşamak hedefine ulaşmak ancak her insanın yanılabilirliğini içselleştirmekle, her birimizin izafiliğini kabul etmekle, özgür bir sorgulama ortamıyla, çoğulcu bir toplum anlayışıyla, farklılıklarımıza rağmen eşit haklara sahip olduğumuzu peşinen kabul etmekle, müşterek doğrularımızı bir an önce hayata geçirmekle mümkün olabilir. Bir arada yaşamak için özgür irademize, özgür tercihimize, özgür eylemimize ve aktif katılımımıza ihtiyaç duyulur. Bir arada yaşamak, yollardaki parke taşları veya duvardaki biriketler gibi salt yan yana durmak değil, insani ilişkileri paylaşmak ve ortaklaşmak eylemidir. Her kişinin kendi sınırlılığının ve izafiliğinin idrakinde olması, birimizin yekdiğeri üzerinde üstünlüğü olamayacağının teyidi, bizi eşit vatandaşlık şemsiyesi altında toplar. Güçsüzlerin devlet tarafından özenle kollanması, kısaca pozitif ayrımcılık eşitlikle çelişmez. Eşitlik de pozitif ayrımcılık da hepimizin mutabık olduğu adalet ilkesinin açılımlarıdır. İnsan zihninde ve toplum gündeminde soruların kaçınılmazlığı, devlet yapısında şeffaflığa, yönetimde de hesap verebilirliğe tekabül eder. Şeffaflık birçok soruyu peşinen gereksiz kılar. Hesap verebilirlikse devlet üzerindeki toplumsal denetimin en verimli ve en etkin yöntemidir. Her şeyin sorgulanabilmesi ve her uygulamanın hesabının sorulabilmesi ancak özgür bir ortamda, aktif vatandaşlıkta, adil bir hukuk sisteminde, hukukun üstünlüğünde, bağımsız ve saygın bir yargı kurumunun varlığında, kısaca anayasal güvence altındaki bir hukuk devletinde mümkündür. İnsanlar ve insan toplulukları arasındaki hakiki fark, renklerinde veya ırklarında, dillerinde veya kültürlerinde değil, adalet karşısında aldıkları tutumlardadır. Bu renk ve ırk gibi doğuştan farklılıklarımızın veya içine doğduğumuz topluluklara ait dil ve kültür gibi farklılıkların birbirlerine üstünlükleri yoktur. Bunlar bizi iyi veya kötü yapmaz. Hakiki fark deyince hepimiz için ortak bir şekilde iyi olan şeyden, insan pratiğinde adaletten, adaletin ayakta tutulmasından ve adalet karşısında takınılan tavırdan bahsediyorum. Adaleti gözetenlerden ve adaleti hiçe sayanlardan bahsediyorum. Özgürce ve eşitçe bir arada yaşamanın yegane formülü adaleti gözetmek, adaleti el birliğiyle ayakta tutmak ve adaleti hayatımıza geçirmektir. Adaleti hiçe sayanlarsa karşılarında adalet ortak paydasında birlikte tavır almamızı hak ederler. Böyle bir tavrı meşru kılan şey, biz insanlar arasında hakiki anlamda yegane farkın adalet ve zulüm ekseninde olmasıdır. Ortak adalet duygumuzu ifsad edenlere karşı Onlar bu zulümlerinden vazgeçene dek birlikte muhalefet etmek, beraberce karşı koymak tam da saydığım gerekçelerle hakkımızdır. Hatta eğer insanca yaşamak gibi bir kararlılığımız varsa adalet için mücadele etmek başlıca ve kaçınılmaz görevimizdir. Bu saydıklarımız ancak bir toplum sözleşmesiyle, bu sözleşmeye dayalı bir anayasayla, hukukun üstünlüğünü ayakta tutmakla, bir hukuk devletini birlikte inşa etmekle ve bir arada yaşama kararlılığımızla ulaşılabilecek noktalardır. Bizler, yani bu ülkede yaşayan hepimiz, tek tek her birimiz bu özelliklere ve yeteneğe ziyadesiyle sahibiz. Bütün mesele kişisel ve kültürel özelliklerimizi değişik tarzlar, değişik yollar olarak benimsemekte ve her konuda verimli işbirlikleri yapabilmekte. En önemlisi birbirimize güvenebilmekte. Bu benimseyici tutumları kazanmak ve içselleştirmek, bütün provokasyonları boşa düşürecek, bizi de provoke edilemeyen akil bir toplum seviyesine yükseltecektir. Dahası, bizlerden beklenen ortak bir medeniyeti, birbirimize güvensizlik içerisinde, şiddetin kol gezdiği bir korku ikliminde, düşmanlıkların körüklendiği bir ortamda değil, ancak adil, özgüvenli, karşılıklı güvene dayalı bir ortamda, dayanışma içerisinde el birliğiyle kurabiliriz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.